İlk kurayı sen çekiyorsun.
Simge.
Simge mavi takımda, Taylan'ın takımında.
Vallahi bak çok güzel çekti. İlkinden mükemmel bir kurasını çekti, görüyor musun? Fıstık gibi kızı kaptı. Hadi bakalım inşallah ben de öyle yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Aslıhan.
Aslan'ı takımına katıyor Recep.
Ama bu hoş olmadı ya. Bu güzel olmadı.
Burak.
Burak da Taylan'ın takımında.
Kaptı yakışıklı çocuğu aldı bak. Görüyor musun? Zırtlan gibi çocuğu aldı. İkide iki yaptı bak. İkide iki yaptı, çok iyi gidiyor.
O zaman sıradaki topu da sen çekiyorsun Recep.
Hadi inşallah dua et benim için.
İnşallah.
Hadi bakalım. Halil İbu.
Halil İbrahim de Recep'in takımında.
Ama bu şekilde olmaz ki ya.